Bakın bir hadis-i şerif var çok enteresan. Resulullah buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem مَا ذِئْبَانِ جَائِعَانِ اُرْسِلَا ف۪ي غَنَمٍ بِاَفْسَدَ لَهَا devam ediyor. Yani iki aç kurdun koyun sürüsüne verdiği zarardan daha çok zarar verir. Ne o? Min hirsil mer'i alel mali ve şerefi lidinihi. Mal ve makam sevgisinin müminin dinine verdiği zarardan zarar, aç efendim kurtların koyun sürüsüne verdiği zarardan daha çok zarar verir diyor. Yani iki tane aç kurdu düşün, koyun sürüsüne bir daldı, zarar verir ama hakikaten doyunca çeker gider. Doymuş artık, ne yapacak yani? Kebap olsam yemem der gider yani. Ama bu mal hırsı, makam mevki hırsı sonu yok. Sonu yok. Bazı hırslı adamlar var, sor. Yani ne kadar paran olursa artık bu işleri bırakırım de. Yok abi, rakam yok. Rakam yok yani. Milyon, milyar dolar neyse. Çuval delik at gidiyor yani hiç. Sonu yok. Şu kadar şeyim olsa yeter. Oluyor. Daha büyüyor, daha büyüyor, daha büyüyor. Arsalar, araziler, AVM'ler falan. Yok ya. Ne zaman döneceksin ya? Ne zaman döneceksin? Ben dönersem tam dönerim. Biz hep yarım dönüyoruz. Tam döneceksin. Şimdi de dön. Senin malının senin dönmene manisi yok ki. Ama işte öyle bir zarar veriyor ki bu mal ve makam hırsı. Şimdilerde görürsünüz yani. Para bazılarını bozuyor. Mal, makam, mevki bazılarını bozuyor. He? Eski dava adamları nerede? Yaşı benim kadar olanlar. Sen benim kaportaya bakma, benim yaşım da bayağı var yani. Nerede o eski dava adamları? He? Eski mücahitler şimdi müteahhit oldu mu? Eskiden kadınlarla konuşurken önüne bakarak konuşan, el efendim tokalaşmak için uzattıkları zaman elini böyle yapan, he? Mücahitleri görüyoruz. Şimdi var ya sekretersiz yapamıyor. Herkesin sekreteri var. Cemaatle cemaatsiz namaz kılmayanlar şimdi bir bakıyorsun öyle yoğun toplantılar, programlar, namaz hep son dakikaya kalıyor. Patküt patküt patküt. Hani biz dava adamıydık. He? Hani biz dava adamıydık. Allah'ın efendim dinini, i'la-i kelimetullah'ı zirveye dikmek için bu yola çıkmıştık. Ben İstanbul'a 91'de okumaya gelirken bana da dediler ki davadan kaçıyorsun. Burada yangın var, sen kaçıyorsun. Okumaya gidiyorum ya. Ya dedim şuradan su alıyoruz, buraya götürüyoruz. Yangın harlıyor, hırlıyor. Dedim gideyim de yangın malzemelerini sırtlanayım geleyim dedim ya. Bir geldik, Efendi Hazretlerini bir tanıdık. Aman ya Rabbi, bir daha dönemedik yani.
Ya Rabbime şükürler olsun, bugüne kadar da bu yoldayım. Rabbim ölünceye kadar ayırmasın. Amin. Hepimize bu yolda devam, sebat, istikamet nasip eylesin. Amin. Amin. Evet, maalesef çoğunu bozdu. Makam bozdu, mevki bozdu, para bozdu. Evvelce o bizim gençlik dönemlerimizde herkesin davaya hizmet için cebinden çıkarıp masraf yaptığı, harcadığı, Allah için efendim hizmet ettiği dönemleri düşün. Şimdi bakıyorsun aynı adamlar bir makamlara gelmişler, bir yerlere gelmişler. Cebinden harcamayı boş ver. O makamın bütün imkanlarını ailesine ve yakınlarına seferber ediyor. O pastadan pay alacak. He, illa bir ihale hortumunu bağlayacak. Ya. Evet arkadaşlar, bak ne oldu? İki aç kurt efendim sürüye dalsa ne kadar zarar verir? Makam, mevki, mal sevgisi dinine daha çok zarar verir diyor.